Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Baby in Yellow oynayacağız. Ama bunu nasıl yapacağımızı size söylüyorum. Bunu hızlı bitirme versiyonu çekeceğiz. Yani hızlı bitirmeye çalışacağım. Nice one. Hemen bir dakika. Kedi ruhunu toplamış mıydı? Ha, bu neydi? Bu da arı kostümü müydü? Evet. Evet. Night one. Şimdi canlandık. Bebeğimiz burada. Koca kafalı şey. Pih, pis. Beni bekle. Bir yere gitme. O altın kirli değil mi lan senin? Lan iyi misin? Özür dilerim. Şimdi. Bebek yatmadan önce kedi ruhunu toplamalıyım. Bir tanesi burada. Tamam. İkincisi burada. Aa, büyük kafa yapayım mı? Hadi bakalım. Hemen. Üçüncüsü burada. Bebeği hadi uykuya daldıralım. Hı. Ben de şurada uyku çekeyim. Evet.
Aa, bir dakika, bebeği baskete sokalım mı? Lan. Bebeği buga sokabilirim. Ah. Şimdi seni uykuya daldıralım. Oğlum açarsan aç ya. Uyu en azından. Oğlum niye olmuyor? Heh. Night One'ı tamamladık. Şimdi reklam çıkacak. Bu korku oyunu diyorlar ama hiç korku oyunu gibi değil yani, oynanabilir. Oyun hakkında bildiğim bir şey yoktu. Birkaç kez araştırdım. Ne yapıyorsun lan sen? Koca kafa, beni bekle. Dur. Sütünü verelim. Lan. Ne oluyor lan sana? Şşt. Ya pis. Bak. Bezi uçurursan. Ne bakıyorsun? Onu almadan önce üçüncü kedi ruhu, dördüncü.
Ne oluyor lan? Gel. Gel. Şimdi şu anahtarı alalım. Evet. Zaten arkadaşlar benim bunu oynamamın nedeni çoğu kişi bu oyundan bahsediyor. Yorumlara yazan yok ama çoğu kişi bahsediyor. Ben de o yüzden onlar oynuyor diye ben de bir kere denemek istedim ve başardım. Şşt, gel. Lan bebeği niye alamıyorum? Aha. Evet. Toy box. Bir tane soru işareti. Bir dakika, bu ne lan? Bu ne lan? Aa, elime al.
Hadi uyu. Ver lan çocuğun yemeğini. O surat ne lan? Oğlum, ben burada senden çok korkmuştum bu sahnede ya. Arkamı dönmek istemiyorum. Ekrandan bir şey de göremiyorum. Talisman gel. Hadi bay bay. Tamam, yatağa kendin git. Huu, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.